Şöyle bir düşünelim, şirketinizdeki en değerli şey ne? Müşterilerinizin veri tabanı mı? O kritik sunucular mı? Ya da belki de üst yönetimin kullandığı o tek bir dizüstü bilgisayar. İşte bugün bu değerli varlıkları nasıl koruyacağımızı, kulağa biraz karmaşık gelse de aslında gayet mantıklı bir yöntemle, varlık tabanlı risk değerlendirmesiyle adım adım çözümleyeceğiz. Yol haritamız oldukça net. 5 basit adımda bu işi çözeceğiz. İlk olarak neyi koruyoruz sorusunu soracağız. Sonra bu varlıkları bir önem sırasına dizeceğiz ve onlara gelebilecek tehditleri belirleyeceğiz. En heyecanlı kısımdaysa bütün bu parçaları birleştirip bir risk puanı ortaya çıkaracağız ve en sonunda da bu puanla ne yapacağımıza karar vereceğiz. Hazırsanız dalalım. İlk ve en temel kural şu. Neye sahip olduğunuzu bilmeden onu koruyamazsınız. O yüzden ilk adımımız tam olarak bu soruyu cevaplamak. Bir saniye durup düşünün, sizin şirketinizin kalbi nerede atıyor? Tüm o paha biçilmez müşteri verilerinin olduğu sunucularda mı? Yoksa CEO'nuzun içinde bütün stratejik planların olduğu dizüstü bilgisayarında mı? Belki de kimsenin farkında bile olmadığı o eski ama hayati önemdeki bir yazılımdadır, kim bilir? Buradaki kilit nokta şu. Varlık dediğimiz şey sadece elle tutulur donanımlar değil. İnsanların kendisinden tutun da verilere, sunduğunuz hizmetlere, hatta o klasörde duran kağıt sözleşmelere kadar her şey aslında birer varlık. İşte az önce yaptığımız bu envanter çalışmasının profesyonel adı bu. Varlık tabanlı risk değerlendirmesi. Yani amaç rastgele ateş etmek yerine bir dedektif gibi iz sürüp en büyük tehlikelerin nerede pusuya yaptığını sistemli bir şekilde bulmak. Tamamdır, listemiz elimizde. Neye sahip olduğumuzu artık biliyoruz. Ama hepsi aynı derecede önemli mi? Tabii ki değil. Şimdi sırada bu listedeki mücevherleri sıradan taşlardan ayıklama zamanı. Şimdi bu süreci daha anlaşılır kılmak için gelin tek bir varlığın yolculuğuna tanıklık edelim. Bir üst yönetim dizüstü bilgisayarı. Bütün adımlarda bize bu bilgisayar eşlik edecek. Peki bir varlığın değerini nasıl ölçeceğiz? İşte burada siber güvenliğin altın standardı devreye giriyor, CIA üçlüsü. Yani gizlilik, bu bilgiye sadece yetkisi olanlar mı erişebiliyor? Bütünlük, veri doğru mu, üzerinde oynanmamış mı? Ve son olarak erişilebilirlik. İhtiyaç anında bu bilgiye ulaşabiliyor muyuz? İşte her bir varlığa bu üç kritere göre 1'den 4'e kadar birer puan veriyoruz. Şimdi bizim yönetici bilgisayarına geri dönelim. İçinde şirketin bütün gelecek planları, gizli finansal raporları var. Bu yüzden gizliliği tabii ki çok yüksek, yani 4 puan. Bu verilerin değiştirilmemesi hayati olduğu için bütünlüğü de 4. Yöneticinin buna her an erişmesi gerektiği için erişilebilirliği de 4. Bu da bize ortalamada 4 puanlık bir varlık değeri veriyor. Bu sayıyı aklımızda tutalım. Varlık değeri 4.
Varlığımızın ne kadar değerli olduğunu artık biliyoruz. Güzel. Peki ona ne zarar verebilir? İşte şimdi de tehditleri masaya yatırma zamanı. Bakın, burada çok önemli bir ayrım var. Bir yanda tehdit var, bir yanda zafiyet. Tehdit, bir virüs gibi size zarar verebilecek olan şey. Zafiyet ise o virüsün içeri sızmasına izin veren açık kapı. Yani virüs tehditse, antivirüs yazılımının olmaması bir zafiyettir. Şimdi işin biraz matematiğine giriyoruz ama korkmayın, çok basit. Bir tehdidin puanını bulmak için iki şeyi birbiriyle çarpıyoruz. Eğer gerçekleşirse etkisi ne kadar büyük olur ve gerçekleşme olasılığı ne kadar yüksek. Bu tablo bize bu çarpımın sonuçlarını özetliyor. Bizim dizüstü bilgisayarımıza bir virüs bulaşırsa etkisi yüksek olur, değil mi? Yani 3 puan. Bu tür saldırılarda her an olabiliyor, o yüzden gerçekleşme olasılığına da olabilir diyelim, yani 2 puan. İkisini çarpıyoruz. 3 kere 2 bize 6'lık bir tehdit değeri veriyor. İkinci sayımız da hazır, tehdit değeri 6. Sırada zafiyetin kendisini puanlamak var. Yani o açık kapıdan geçmek ne kadar kolay, buna bakacağız. Şimdi senaryomuza göre bu çok değerli dizüstü bilgisayarında güncel bir antivirüs programı olmadığını varsayalım. Bu durum bir virüsün işini çok kolay hale getirir, öyle değil mi? O zaman zafiyetimize en yüksek puan olan 4'ü veriyoruz. İşte üçüncü ve son sayımız da bu. Zafiyet değeri 4. Harika. Elimizde 3 tane sihirli sayı var artık. Varlık değeri, tehdit değeri ve zafiyet değeri. Şimdi hepsini birleştirip o büyük sorunun cevabını bulma zamanı. Bu dizüstü bilgisayar ne kadar büyük bir risk altında? İşte bütün bu sürecin kalbi bu basit formülde atıyor. Doğal riski bulmak için tek yapmamız gereken şey az önce bulduğumuz 3 değeri birbiriyle çarpmak. Yani varlık değeri çarpı tehdit değeri çarpı zafiyet değeri. İlk sayımız varlık değeri, yani 4. Bunu tehdit değerimiz olan 6 ile çarpıyoruz, etti 24. Ve çıkan bu sonucu da zafiyet değerimiz olan 4 ile çarpıyoruz. Ve işte sonuç karşımızda. O tek bir dizüstü bilgisayarın doğal risk puanı tamı tamına 96. Elimizde 96 gibi bir sayı var. Peki bu ne anlama geliyor? İyi mi, kötü mü? Panik yapmalı mıyız? İşte bu sorunun cevabı tamamen şirketin risk iştahına, yani ne kadar riski göze alabildiğine bağlı. Bulduğumuz bu 96'lık doğal riski, şirketin daha önceden belirlediği risk iştahı eşiğiyle kıyaslıyoruz. Diyelim ki bizim şirketimiz için bu eşik 8 olsun. Yani 8'in üzerindeki her risk kırmızı alarm demek. Bizim puanımız 96, 8'den kat kat büyük. Demek ki artık oturup beklemek gibi bir lüksümüz yok. Harekete geçmek zorundayız. İşte bu yöntem size kısıtlı kaynaklarınızı nereye harcamanız gerektiğini net bir şekilde gösteriyor. Artık en büyük risklerinizi nasıl bulacağınızı biliyorsunuz. Geriye tek bir soru kalıyor. İlk olarak neyi koruyacaksınız?